Anlamıyorum ki. Bak bir tane de gözlük geldi, gördünüz mü? Yani aşklarım bakın. Bak bebeklerim. Ne ortada bir şey yok. Ay, hiç kimseyle arkadaşlık kurmuyorum. Kendimi bu dünyadan yok ediyorum. Allah Allah, biz kendimizi yok edelim ya. Ben anlamadım ki. Herkes ayrı kafada. Ben de dahil buna. O yüzden çok. Ay. Tövbe estağfurullah. Yaban kurdu. <laughs> Nasıl yaban? Çok teşekkür ederim. <laughs> Hadi herkes yengem yazsın yazıyor oradan. Bir herkes ayrı kafalarda ama sizin ağzınızı yerim. Yani sizi gerçekten bir gün böyle alacağım.